Evet arkadaşlar, bugün gülmeme challenge yapacağız. Maalesef bu video biraz küfürlü olacak. Yani artı 18.
Ananın leşini sikeyim senin orospu çocuğu. Tipine bak moruk ya. Bak şu seni yazıcımın üstüne oturur götünün envai çeşit fotokopisini çekerim. Anladın? Senin tipini siktimin götü seni. Giydiğin tişörtü sikeyim senin. Altında bak hacı dayı var, hacı dayı. Ananın üstüne 4 tane hacı dayı atayım. Bak arkasından bir tane daha geldi. Ananı var ya şok edene kadar yarak deri seni. Ananın eline 2 tane dildo vereyim.
Gülmeme challenge çok güzel.
Bıyıklarına zeytinyağı süren amına koydumun namlu beri bak. Beri bak beri. Seni alır yaylaya götürür yaylada sikerim amına koydumunun evladı seni. Giydiğin tişörtü sikeyim senin. Namusunu alayım senin, namusunun saçını başını yolayım. Karının kafasını tıraş edeyim amına koydumun oğlu seni. He? Ananı atla kaçırayım amına koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. He? Amına koydumun evladı atımın arkasına atayım ananı kaçırayım orospu çocuğu. He? Amına deterjan döktümün oğlu seni. Ananın amına çamaşır mandalını taka kaçarım amına koyayım onun var ya sol gözüne yumruğu kopumu bayıltırım amına koydumun çocuğu seni. Amını ruhunu siktimin putperest iblisi seni. Sal sal küçük bacınla çocuk yurduna koşayım sal amına koydumun evladı sal. Ananın leşini sikeyim senin orospu çocuğu. Tipine bak moruk ya. Ananın avradına şu 2 tane kumandayı vurayım moruk bak. Kumandalarla anana hükmedeyim. Ananın rengini çevirip saçayım kısayım amına koyduğumun evladı. Dinsiz orospu çocuğu. Ananın amına koç taşşağı atayım senin moruk. He? Anasının amında bildir bir oynadığımın oğlu. Ananı atarım kahveye böyle. Dip köşeye alırım onu kaçamaz bir yere. Ananla karşılıklı 51-66 kaptı kaçtı maça kız hoşkin yanık konken poker 21-31. Ananın amına zar atarım zar barut atarım.
Ya. Ya bitti ya.
Ha?
31 dedi ya, demeyeydi iyiydi.
Amına sinek ikiliği böyle kılıçlama attığımın çocuğu seni. Bu ibne amma am göt yalar moruk.
Ya 31 demeseydi <laughs> devam ederdik ama ya. Hep 13 falan demedi ya. O iyi bak şimdi. 61 dedim acaba? Ha, konuyu dediyse sorun var. 69 falan dedi mi? Bence dedi. Neyse, bu gülmeme challenge'lar bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Olmadı. Girişimiz nasıldı? Girişimizle çıkışımız hangi olmadı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu video bitti. Neyse, bay bay.